Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizler için. Şu anda Muğla'dayım. Ee, Muğla'nın e, Milas'ına yakın bir noktadayım açıkçası. Şöyle güzel e, ormanların olduğu bir yoldan geçiyorum. Ee, her şey yolunda çok şükür şu an için. Ee, yaklaşık bir buçuk iki saatlik yolum kaldı. Sonrasında arkadaşımın oradan artık yayın yaparım size zaten bundan sonrasında. Yayın, yayın dedim de işte şey, e, video çekerim arkadaşlar. Şimdi genel olarak e, Bitcoin üst bandı test ettikten sonra çok ciddi bir tepki aldı oradan ve alt banda doğru tekrardan hareket ediyor. Yani yüz on altı binlere kadar falan gitmişti. E, şu anda yüz on beş bin seviyesinde tekrardan. E, ve şu an yüz on dört bin beş yüz civarında e, alt banda tekrar değme durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. E, yani oraya çok yakınız, muhtemelen oraya değecektir. Ondan sonrasında tekrardan yükselişe geçme olasılığı yüksek arkadaşlar. E, fakat asıl benim dikkatimi çeken başka bir şey, altının fiyatı çok oynak arkadaşlar. Tam bir testere hareketi yapıyor şu anda. Bitcoin'deki biraz böyle ters megafon, daha doğrusu megafon deniyor ona. E, altındaki ise tam anlamıyla bir e, testere hareketi arkadaşlar. Testere olmasının sebebi de dünya çapındaki bu belirsizliklerin devam etmesinden kaynaklı diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü genel olarak halen daha net bir şey söylemek mümkün değil. Yani genel şu anki durum e, en son konuştuğumuzdan sonra çok fazla değişmedi aslında. E, gerginlik sürüyor, gerginlik devam ediyor. Halen bir faiz indirim açıklaması da yapılmadığı için o e, on yedisinde yapılacakmış bu arada. Ben onu yanlış biliyormuşum, on beşi zannediyordum. Yani bugün yapılacak zannediyordum. Ama e, on yedisinde yapılacakmış. O yüzden arkadaşlar şu anda bizim beklentimiz tam olarak e, altının e, olması gerektiği gibi aslında şu anda altın. Yani biraz saçmalıyor. Yine yükseliyor, alçalıyor, bir, bir şey yaptığı, ne, ne yaptığı belli değil açıkçası yani. Çok sert hareketler yapıyor. Ben altın alsat yapıyorum normalde biliyorsunuz. Sabahleyin çok güzel zarara soktu beni. Ee, o yüzden hani bugün belki tekrardan alsat yapmam altında ama e, Bitcoin'e yapabilirim. Çünkü Bitcoin gerçekten şu anda e, biraz daha uygun ilerliyor price action'a ama altında aynı şeyi söylemek çok mümkün değil arkadaşlar. O yüzden kesinlikle <coughs> eğer ki e, böyle küçük çaplı bir işlem açmayı düşünüyorsanız da yüz on dört bin beş yüz seviyeleri bence uygun rakamlar olacaktır ama yine de tavsiye etmiyorum. Niye diyeceksiniz? Çünkü Bitcoin piyasası çok daha oynak bir piyasa, çok daha yüksek risklerin olduğu bir piyasa biliyorsunuz ki altına kıyasla konuşuyorum. E, ama netice itibariyle şu anda arkadaşlar bizim kafamıza çak-, takacağımız çok bir şey yok. Çünkü faizin, e, faiz indirimine <coughs> son iki gün. İki gün sonra bir şeyler artık belli olmaya başlayacaktır. Fiyat yükselmeye başlayacaktır. Fakat halen daha benim görmüş olduğum kadarıyla insanlar ikiye ayrılmış vaziyette. Özellikle benim gibi inceleme yapan insanlardan bahsediyorum. Bunların bir bölümü, büyük bir bölümü halen, e, Kasım ayında bu işin biteceği yönünde düşünüyor.
Ben ise tam olarak böyle düşünemiyorum. Bunu daha önceden size söyledim defalarca, tekrar söylüyorum. Bana kalırsa iki bin yirmi altı ilk üç dört ayında olma ihtimali çok çok daha yüksek geliyor bana. Çünkü şu anda zamanımız kalmadı arkadaşlar. Yukarı yönlü gidebileceğimiz, e, rakam çok az bir rakam şu anda. Yani o kadar bir yükseliş olamaz yani o kadar kısa sürede. E, ama normalde, e, henüz daha başlamadığını söyleyebilirim. E, Bull Run'ın henüz daha, e, tam olarak başlamadığını söyleyebilirim arkadaşlar. E, yani yaklaşık olarak, e, bundan bir ay sonra biraz daha bazı şeyleri, e, net bir şekilde söyleyebiliyor olacağız diye tahmin ediyorum. Ama netice itibariyle şu anda halen daha alım yapmak için bence, kendi kişisel fikrimi söylüyorum, bence halen daha çok uygun arkadaşlar. Almak istiyorsanız şu anda bir şeylerden alabilirsiniz. Ne aldığınızın pek önemi yok. İlk yüze girmesi yeterli dediğim gibi. E, hepsinde bir artış bekliyorum <laughs> açıkçası. <coughs> Yurt dışından bazı incelemiş olduğum kaynaklarda da aynı şekilde benim düşündüğüm gibi, e, önümüzdeki sene, e, özellikle M iki piyasa arzı, yani piyasadaki toplam, e, dönem paranın daha da çok artacağı yönünde bazı, e, düşünceler var ve bu düşünceler doğrultusunda da trilyonlarca doların, e, riskli varlıklara, yani kripto para özellikle olarak, e, buraya gireceği öngörülüyor şu anda. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. E, ama bu dediğim gibi biraz uzatacak bir süreç. Yani, e, en azından, e, önümüzdeki seneye uzayacak gibi gözüküyor. Ben, e, dört senelik cycle'ın bittiğini söylemiyorum. Sadece böyle bir ihtimalin daha ağır basmaya başladığını söylüyorum. Eskiden yüzde elli elli diyordum, yani birkaç video öncesinde hatta. E, yüzde elli ihtimalle bu sene sonunda, yani Kasım'da biter. yüzde elli ise önümüzdeki seneye kalır diyordum. Şu anki fikrim ise biraz daha değişmiş vaziyette. Şu an yüzde altmış önümüzdeki seneye kalır. yüzde kırk bu sene içerisinde biter diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Yine aslında çok büyük bir fark yok arada. Farkındayım, yani yüzde onluk bir, e, fark söylüyorum sadece ama şunu unutmayın arkadaşlar, yüzde onluk fark bile, e, çok bir şey aslında ifade ediyor bu markette için. Market için konuşuyorum en azından. Bu arada harika bir yerden geçiyorum gerçekten. Yani şu dağların falan güzelliğine bakın arkadaşlar. Böyle yerleri ben çok seviyorum. İşte sizinle de, e, aslında buradan biraz da böyle işte yürüyüş mürüyüş falan bu tarz şeyleri de yapmak istiyorum ama çok fazla şansım da olmuyor. E, önümüzdeki süreçte inşallah biraz daha hani, e, zamanım olursa, biraz daha param olursa <laughs> o zaman böyle şeyler de yapmayı planlıyorum açıkçası. Gidelim gezelim bir yerleri istiyorum yani, sizin anlayacağınız. Şu anda da bir otoyolun kenarındayım. Bakın şöyle göstereyim hatta otoyolu. Araba burada.
Birazdan yola çıkacağım tekrardan. Çok teşekkür ediyorum herkese buraya kadar izlediyseniz. Ee, yine önümüzdeki saatler içerisinde değişik bir hareket olursa ben sizinle tekrardan e, yani bu şekilde bir video atarak, kısa bir video atarak durumu özetleyeceğim arkadaşlar. Ama şu an gördüğüm kadarıyla e, market belirsizliğine devam ediyor arkadaşlar ve hani e, on yedi Eylül'ü bekliyor benim anladığım ve gördüğüm kadarıyla. on yedi Eylül'de e, düşüş haberini aldıktan sonra biraz daha rahat edeceğiz diye tahmin ediyorum. Evet, şimdilik bu kadar olsun. Lütfen abone olalım, lütfen beğenelim ve, ve, ve lütfen aşağıya yorum yazalım arkadaşlar. Ki mümkün olduğunca bu videoları başkalarıyla da paylaşma şansımız olsun. Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, ya bu akşam, eğer ki duruma göre, yani eğer çok acayip bir hareket olursa bu akşam, olmazsa yarın tekrar buradayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.